Hayat bir yarış, gücünü kaybetme.
Dümen senin elinde. Takipte kal.
Rüzgarın gücünü arkana al. Meme kanseriyle mücadele bırakma.
Geç kalma, sağlıklı kal.
Kansere değil, hayata şans ver.
Beraber daha güçlüyüz.
Senin farkın, farkında olman.
Kontrollerini erteleme. Meme kanserine dur de.
Medicana rüzgarını arkana al.
Medicana Sağlık Grubu olarak hem sporda hem sağlıkta meme kanseri farkındalığını belirtmeyi amaçladık.
Tüm kadınların 40 yaşından sonra tarama programlarına dahil olup taramalarını yaptırmaları gerekmektedir.
Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanserdir. Kadınlarda meme kanserinde kadına düşen görev tanıyı erken koymak.
Erken tanı hayat kurtarır, unutmayalım sevgili hanımlar. Cerrahi, radyoterapi, kemoterapi, immünoterapi, hormon tedavileri, akıllı ilaçlarla hastalarımıza şifa dağıtıyoruz.